Hepinize merhaba Berke, bugün sizlerle eFootball 2023 Mobile'da fazla bilinmeyen bir forveti göstereceğim. Böyle öyle bir forvet ki çok hızlı hem de şutları da iyi yani.
Çocuk nasıl gidiyor geliyor inanamazsın ya, o ufacık oğlan.
Evet.
Fiziğimizi değil mi?
Evet.
Nasıl sporcu biliyor musun? İnanılır gibi değil ya.
Allah Allah.
Ve çok ucuz bir GP. Hemen eHub 2023 uygulamasına göstermek istiyorum. Hemen oraya geçelim. Devam ki. Şimdi burada oyuncuya geldiniz. Ülke Germany. Diğerinde Santrafor seçin ve buradan hemen bulacaksınız. ADY mi? Ve en üst seviye diyoruz. En üst seviye hız 92, hızlanma 96 ama bunda birkaç tane şey özelliği geliyor takım içinde. Ya bu daha güçlü hali ama şu an böyle gösteriyor. Şimdi böyle buna bakmayın. Bitiricilik falan şut biraz iyi kötü ama olsun. Yine idare eder. Bak yedekler, bak süper hediye falan da var. Bunu kullanabilirsiniz. Haaland gibi adam bak. Fenerbahçe'de bir tane Adem'i vardı. Onun gibi bir adam. Bir de sol ayak. Ben bunu hemen oyun içinden satın alayım. Evet, oyuncuyu buldum hemen. Hemen satın al. 18.000 GP abi sadece. 18.000 GP ya. Vereceğiniz bu. Evet, benim param yetmeyecek bu yüzden. Ben hemen şunları doldurayım. Evet, 82 puanımı aldım. Biraz girdi ama olsun. Şurayı iyi. Bu en azından biraz varmış. Bunu 98 yapalım. Eylem otomatik de 87 oluyor bakın bakın. Abi manyak özellikler ya. Kaleciliği niye verdi bu oyun? Pasa ver anasını satayım. Mesela top kontrolünden alıp şu gözü şeye verebilirsiniz bakın. Daha hızlı olacak. Aynen bak böyle daha mantıklı. Bir tık daha aldım. Bir tık daha verdim. Uf. Hadi şuradan da bir tık alalım. Bir tık daha verelim. Tamam, bokunu çıkarmaya gerek yok. Ben bunları onayladım.
Bokunu çıkarma.
Manyak abi bak şu an oyunun en iyi forvet olabilir. Hemen buradan şöyle Ronaldo'nun yerine
Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok.
<laughs> koyduk. Of, 90'a çıktı bakın, 90 90. Neyse hemen maçımıza geçelim. Devam ki. Evet, 3 çabuk rakip güzel, severim severim. Kim geliyor kim geliyor? Ama gelse güzel olur yani. Heh. Barcelona, Volkan BLT. Balta, kesin balta. Volkan Balta.
Lan ne büyük adam ya. Bilmediğin hale yok ama. Ulan her şey de biliyor amına.
Bakalım ADM'i. Ve arkadaşlar yukarı bakıyor, söyleyeyim ben size. Yukarı bakıyordur o. Siz yanlış görüyorsunuzdur inşallah. Rakip inşallah oyuna gelecek yani. Ne yaptıysa acaba? Hay 5 saniye içinde nereye gitmiş olabilirsin ki?
Karıya gittim.
Şimdi geliyor bir de. ADM'i savaşı var hatta. Sağda savaş dönüyor. Vieira. ADM'yi bıraktı. ADM'i. ADM hocam, ADM'i uçtu lan oğlum. ADM'i öldü öldü.
Ölmüşsün. Ağlayanın yok.
Van Dijk mükemmel kesti. Verdi. Vieira. Vieira veremedi. Rabiot top dışarıda. Mbappe. Hayır hayır hayır. Carlos Tunu. Uf, DGM be. At kanada. Muhammed Salah. İndir. Olan boşaldı.
Elini indir. Kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin.
Hayır. Mbappe. Bir ara kaptı. Adeyemi'ye. Adamsın Van Dijk. Adeyemi'ye at. Adeyemi kaçır oradan. Adeyemi kaçıyor. Ama yanlış şey yaptım ya. Yanlış şey yaptım. Oğlum bu kimden? Böyle isim mi olur anasını satayım.
Diye nick olur mu? Sen ne sapık bir adamsın lan.
Snyder. Bıraktı Muhammed Salah. Vieira. Adeyemi kaç araya. Adeyemi kaç. Adeyemi kaç. Adeyemi.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek. Senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım. O
Snyder baktı. Adeyemi'ye. Adeyemi. Adeyemi. Vur. Vur.
S**eceğim ya.
Abi fiziksel temasından biraz fazla almış olabilirim arkadaşlar. Onu fark ettim. Eyvah. Snyder. O karşısında Given var bir de bunun.
There will be 1 minute added time.
Carlos. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Adeyemi hadi. Bir araya kaç bakayım. Nasıl kaçıyorsun? Hadi Adeyemi. Abi kimsenin öldürürüm. Adeyemi kaptı. Adeyemi. Adeyemi. Vurdu. Adeyemi. Adeyemi. Fırsatçı golcü. Evet, çok güzel bir gol sevinci varmış. Genç yetenek. Burada kimin hatasını değerlendiriyor ve koyup geçiyor. Hiç bakmıyor.
Koyduk mu? Koyduk.
Snyder kaptı. Adeyemi kaç. Adeyemi yine gidiyor. Adeyemi. Varan'dan kurtulamazsın tahminimce zaten. Oğuz'u boşuna koyduk biz zaten.
Ronaldo ya, his lazım.
Ramos. Kaptı. Ver. Snyder. Snyder Davis'e. David. Vieira. Verdi. Mbappe. Mbappe. Mükemmel çalım. Adeyemi. Tutun onu beyler. Tutun onu beyler. Tutun onu. Rüdiger. Bıraktı. Vieira. Kanada. Şey at. Mbappe niye yavaşsın ya?
Ronaldo ya, his lazım.
Abi top daha ikinci defansa gelmiyor ki şeye gitsin, araya kaçsın. Hayır, hayır. Tutun onu, tutun onu. Oradan da atamasın bir zahmet. Ya durduramıyorum oyunu. Alo, niye durmuyor abi oyun? Kafayı yersin ya. Ay, abi hayır, hayır, hayır. Ramos'uyum be. Bak sağ bekte çok iş yapıyor aslında Ramos. Onu fark ettim bak. Sağ bekte bundan sonra full Ramos abi. Ben Ramos. Şimdi Ramos'la giderim. Ramos bak yine kaptı aslanım benim. Aslanım hatta ara pas ver. Hadi ADM'i, hadi ADM'i. Yersin onu.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Ramos tut orayı. Ramos adamsın be.
Evet. Takım tek tek dökülüyor anasını satayım. Phil Foden. Foden. Verdi. De Bruyne. De Bruyne. Verdi araya. Hadi abi şu toplar niye geçmiyor? Çıldıracağım ya. Niye geçmiyor abi? Bunun çözümü var mı? Niye araya top geçmiyor ya? Hadi. Hadi mi? Bıraktı. Phil Foden. Coman. Hadi mi? Bu oyunda momentum yok mu cidden? Söylesenize, bu oyunda momentum yok mu?
2-0 önde.
Şöyle açtım ortayı. Kime? Phil Foden'a geldi yine. Ramos indir. David. Vur. Hayır, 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 hayır. Carlos. Ver. Bir daha ver. Neymar. De Bruyne. Neymar. Neymar aldı. Ortayı açtı. Coman. Hocam ne oluyor?
There will be 3 minutes.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Tutun onu. Hadi. Hadi AD'mi. Hadi AD'mi. Of. Hadi oğlum ya yersin. Neyse maç bitti. Sağlık olsun. 1-0 olsun bizim olsun abi. Pedri maçın adamı mı oldu? Pedri mi lan bu? Pedri ben Pedri oynatmıyorum ki. AD'ye mi bu? Maçın adamı AD'ye mi? Abi ben diyorum size bak. Bu oyunun en iyi ikinci forveti. Ronaldo'dan sonraki. Neyse arkadaşlar videomuzu kalsın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.